Neredeyiz?
Fuar.
S U K diye mi okunuyor burası? Yoksa S I U K, S I U K.
S I U K. S I U K.
S I U K Yurt Dışı Eğitim Fuarı'na geldik. Look at my makeup. Isn't my makeup so good?
It is.
I know.
I love the blush. I know. <laughs>
<laughs> I know. Saçımı bile düzleştirdim. Bugün sana çok süslendim çünkü.
Evet, ben çok mutluyum. And we're gonna spend this romantic day
En <laughs> Ay, bu romantik günü e, karşılayamayacağımız okullarla konuşarak.
Burger King. No, no, no. Evet.
<laughs>
<laughs>
Pound olmuş yirmi lira arkadaşlar, yapacak.
Great Britain is güzel.
Pahalı, çok pahalı. Ama olsun, fikir ediniriz ki zaten bu sene... Şimdi ben yüksek lisans konuşacağım. Sen de, sen de yüksek lisans.
Evet. Yüksek lisans ve doktora.
Doktora. Doktora zor ya. Hele bir master yapalım bir dur. <laughs> P H D.
Olsun, yine de onu da öğrenmiş oluruz. En azından kuralları falan şey yaparız.
Ha, evet. Evet, evet, evet.
Regulations şeyler falan. İşimizi biliyoruz.
Hani fikrimiz olur ki iki sene sonra ortada kalmayız. Aklımızda üniversite adları falan olur.
Evet, bir de şey kuralları falan söylüyorlar ya bize, şey şunu yapmanız gerekiyor.
Hı hı. Bu benim ikinci yurt dışı eğitim fuarım. Diğerinde Türk yoktu. Şimdi beraberiz. Kaydolmak için bekliyoruz. It's so crowded here.
Let's take a picture.
Okay, let's...
Oh, you can take it. Okay, that makes sense.
Yeah, I can take it. Well, you're an artist, so she's an artist.
Follow the artist.
Yes, çok güzel resimler yapıyor. Oh my god, can we take these? I just wanna take that.
Yeah, we can go to a lot of like different directions, so I'm not really based on literature only.
Okay.
That's why.
So the courses include like this. I thought it was all English literature. It's now general politics.
I mean, the thing is,
I love it.
<laughs>
Yeah.
we don't, we don't only take English literature, you know, it's very wide and
Yeah, it's like combination of all of the other things as well.
yeah. Plus, we take philosophy, politics.
We even have science electives. <laughs> So.
Uh, what, sorry?
Uh, science electives, yeah.
Science. Oh, okay.
We even take, yeah, yeah,
So it's like kind of a liberal liberal arts kind of stuff.
Yeah, exactly, liberal arts.
yeah.
Which university are you at?
Boğaziçi.
Which one?
Boğaziçi.
Boğaziçi. Is that American style?
Exactly.
Yeah. It's American.
Oh, is it?
Yeah, it is.
<laughs> Okay.
It's an American school, that's it.
<laughs>
I didn't I didn't really like it.
Is it?
Hi.
Oh, it's a video.
<laughs> It's a video, yeah.
Sorry. Hi. Sorry, that was awkward.
Thank you.
Um,
In Paris. Oh my <laughs> god. You just won my heart with that.
It does change every year, but that was like a couple of years ago.
Yeah.
Yeah, but like that's still so cool.
Something
You get to experience.
Evet, şu ana kadar ne düşünüyorsun?
I think it was nice. Good to know that we're not going to be able to go.
İnsanlar çok tatlılar. And çok güzel aksanları var.
Doctor Who.
Doctor Who.
Harry Potter.
Harry Potter. Saat üç. And I'm so tired. Konuşmaları çekemiyorum utandığım için. <laughs> Utanmasam çekeceğim. Oturunca size burada neler konuştuğumuzu anlatacağım.
Aa, soru gelmiş mi? Baksana.
İki tane gelmiş.
Ne diyor?
Biri şey sormuş, financial things ve requirements.
<laughs> Londra'ya gidip. Yeah. Biz de onu sorduk.
Biri de okul burslarını sormuş. Git, oturduğumuz bütün üniversiteyle bunları konuştuk zaten. Yemekte anlatacağım size de.
Üzücü ama hiçbirimiz alamıyoruz bu bursu.
<laughs> Değil mi öyle? Aa!
Very, very nice chatting to you. And um, I hope maybe someday to see you guys in Irlanda.
No.
Oh my
<laughs>
Yeah, you said it really nicely.
god, yeah, we would love to. Yeah.
<laughs> I'm making YouTube video for today.
Hello, how are you?
Yeah, thank you.
Bizim squirrel'larda kaldı.
Evet. Say hi.
Hi. Merhaba.
Yemek yiyoruz. Fuardan çıktık. Saat beş oldu mu?
Saat beş olmadı. elli dört geçiyor.
Olmamış.
<laughs> Olmamış.
Hot Sosis'e geldik Taksim'deki. Aslında Burger King'e gidip Whopper yiyecektik. Çünkü üç gündür canım Whopper çekiyor ama yetmiş lira mıydı, altmış lira mıydı?
Atma.
altmış liraydı bir hamburger menü.
Oh my god, this is so good.
Hı hı. Çok lezzetli. Oh, we have to take pictures.
Okay, we will. Keşke içeride çekseydik.
Hmm. Yine hiç aklıma gelmedi bu arada fotoğraf çekmek.
Zaten o kafamız çalışmıyordu ki at some point.
Exactly. Instagram'a atardım. Neyse, video atardım.
Artık.
Ay my saçıma bak, çok güzel. Ay çok güzel senin. <laughs> Of.
Because you are beautiful.
Oh, thank you. Now let's find the rest.
Yeah, okay.
That looks nice. Aa, akordeon çalıyorlar. Aa.
That's very nice.
That is.
Ben küçükken buraya bir kez binmiştik tramvaya babamla.
Ay ben hiç binmedim daha geleli. Of.
Well, it was years ago, so on, on iki yıl önceden bahsediyorum.
Oh, okay. Well, still.
Oh man, it's like this is where my childhood was spent. Teyzem elimden tutuyordu, Taksim'e getiriyordu.
Yeah.
So like this is so cool.
Yeah. To walk the streets again.
Yeah, and I mean, we always like came here every summer. Have you been there?
Bir gün, hayır.
Me too.
Ve I, I have to take a picture with Marilyn Monroe.
I want to take picture with every Audrey Hepburn.
Ah! That's lovely, that's lovely.
Oh my god, she looks so not like real Audrey Hepburn, but I'm not mad.
Evet, hiç benzemiyor gerçekten.
What did you buy?
Şimdi
Neverland.
yes, this is present. I bought a present for my sister. Oturunca görüşürüz.
Oh. Tamam.
Neden sadece acı kahvelerde indirim var? Bu çok üzücü bir şey.
Hangisinden olacakmış? Düşünelim. Ben karar veremedim daha. Çilekli olan çok güzel. Evet mi?
Ben de çilek diyecektim. Evet, ben çilek isterim.
Niye? Tadına bakayım ben de o zaman.
Evet, çilekli İki tane Evet, teşekkürler.
Çilekli alalım.
Sen gözükmüyorsun.
Be mad.
Yine küçük bir masaya oturduk. S I U K bana sponsor olmalıydı bence.
Ben bu saatten sonra. Olmasın.
Evet. Ay.
Ee, çok pardon, milkshake kırk iki liraymış. Problem olur.
Ah, yok olmaz ama çok pahalıymış.
Evet. Evet. <laughs> Her şey çok pahalı şu an.
<laughs> Yes, evet gerçekten çok. Of.
Evet. Kusura bakmayın. Ben altı sekiz lira Evet, evet.
Yok sorun değil, sorun değil, hiç sorun değil. dört liranın lafı mı olur?
Aynen dört lira.
Yani.
<laughs> Dört tane lafım olur derken I sense the heartbrokenness in your voice.
<laughs> Laf olur.
<laughs> Olur mu?
Birleşik Krallık Üniversiteleri tanıtım günlerine gittik. Sadece Birleşik Krallık yoktu gerçi. İrlanda, İsveç, İskoçya falan.
Onlar da içerisinde. İrlanda'nın yarısı şeyde ya zaten.
Ha, okay.
No, it's fine. Go on. This is your vlog.
<laughs> No, I hate it.
What <laughs> do you mean traded?
They only got six likes. That's bad.
Ama sosyal medyalarını iyi tanıtamamışlar. That's their fault.
Evet, that's, that's bad management.
Hani you hani ay, teşekkürler.
Oo, teşekkür ederim. Oh, oh.
Afiyet olsun. Çok sağ olun. Just put the yeah. What do I do?
First take your mask off.
It's always the mask. It just hurts. Oh, see, it hurts so much.
Bestie görevimi yerine getirirken ben.
<laughs> Okay, what do I do?
Yes. Dur. Smile and look away. We... You're so cute.
Thank you.
So beautiful.
Okay, let's talk.
Evet, S I U K. Öncelikle buradan S I U K'ye sesleniyorum. Bana sponsor olmalıydınız.
<laughs> Immediate sponsorship.
Bu kadar reklamınızı yapmam yani ödüllendirilmeliydi bence. Neyse. Evet, S I U K bir yurt dışı eğitim fuarı. Sadece Birleşik Krallık Üniversiteleri vardı. Sadece on on beş üniversite vardı herhalde, değil mi?
Tabii canım, daha fazla.
Aşağı yukarı hepsiyle konuştuk biz de. beş altı tanesiyle. Yok ya. Aa evet, beş altı tane. Oha.
Çünkü ama en sonunda çok kalabalıktı. Başımız çatlıyordu.
Ve yine de bak bir, bir buçukta girdik hadi içeriye. Bir buçukta girdik. Çıktığımızda saat dörttü.
Tabii canım, bir açlıktan ve baş ağrısından geberiyorduk ama değdi.
Değdi, evet.
Değdi. Çok eğlendik.
Genel olarak üniversiteler on beş bin poundla yirmi iki yirmi üç bin pound.
otuza da çıkıyor. M B A yapmak istiyorsanız en az otuz bir bin pound.
O M B A, evet. M B A neydi? Master İşletme Administration.
Management, Business Administration.
Abi, öğrendik ki başvurabilmek için hem okulun o işte ödeyeceğiniz fiyatının bankada olması gerekiyormuş. Hem de e, İngiltere'nin belirlediği yıllık yaşam ücreti. O da on iki bin altı yüz pound. Onun bankada hazır olarak bulunması gerekiyormuş vize alabilme, vize alabilmeniz için.
Çünkü bu orada yaşayabil orada yaşayabileceğinizin, harcayabileceğinizin garantisi.
Evet. Evet.
Ve kaçak göçek gitmek yok.
Evet. Aşağı yukarı bütün üniversiteler aslında aynı şeyi söylüyorlar. İşte hepsinin şu kadar masrafı var. Hepsi burs veriyor. Bazılarının bursları sadece beş bin pound'da kalıyor. Bazılarınki on bin pound'a kadar çıkıyor.
Bazıları bin beş yüz pound anca burs verebiliyor. Üniversiteden üniversiteye değişiyor çünkü.
Ağustos.
Biz Goldsmith'i çok beğendik. Ben Goldsmith'e bayıldım. Bir de ucuzdu da bence.
Çok iyi adamdı ya. Çok da ilgiliydi ama bir de.
Evet, orada çalışan adam gerçekten gerçekten çok iyi.
Dedi gelin gezdireyim sizi dedi.
Evet. İngiltere'ye gelirseniz dedi.
Hı?
Böyle yapmadı da yani.
Aynen.
<laughs> Evet.
Gezdiririm sizi. <laughs> It's not like I call you up. Hit me up. İrlanda mesela çok pahalıydı. Yıllık yedi bin euro kalış.
Ay evet.
Accommodation'ı yedi bin.
Şimdi yurtları yıllık yedi bindi. Cidden çok pahalıydı. Limerick. Limerick. Ama çok çok tatlıydı. So lovely person, hi. Çok kolay part-time işler bulunabiliyormuş İngiltere et- etrafında ya da okul kampüs içlerinde. Ve çok rahat oralardan kazandığınız parayla yaşanabiliyormuş. Öyle dediler gidenler, bilmiyoruz.
İnşallah öyle.
Bizim bir fikrimiz yok.
Söyleyenin yalancısıyız.
Evet. Biz genelde, genelde değil, hep master, yüksek lisans programlarını sorduk. Onlar da hep bir sene sürüyor sadece. Ve size iki sene orada çalışma vizesi hakkı veriyorlar. İki sene boyunca da çalışabiliyorsunuz. İki sene sonra gitmeniz gerekiyor. Eğer bir şirket size sponsor olmazsa, vizenizi uzatmazsa. Yoksa gidiyorsunuz.
Neyse.
Ama iki senede olur bence ya. İlla ki bir şirkete girip sizi tutarlar yani. Ben öyle umutlu düşünmek istiyorum. Biz kendi bölümlerimiz hakkında soru sorduk genelde.
Sanırım. Aynen.
Mesela ben çevirmenliği falan sordum. Ya da edebiyat olsun, yaratıcı yazarlık falan. Çoğu üniversitede yok zaten bu. Bazı üniversitelerde var. University of Bath.
Ne vardı? Biz oraya çok accommodation sorduk mu ya?
Hatırlamıyorum.
O çok hızlı geçti.
İlk çünkü.
O, aynen onu hatırlamıyorum ama ondan sonra hemen profesyonelliğini kaptı kişi.
Evet. Ha şeyde business konuştuk biz. Henley'de.
Hem de ama business okuluydu.
It was a business, evet, business okulu.
<laughs> Bilerek istemedik.
Oraya sadece oyuncaklar için gittik. O defalarca gördüğüm, bize vermedikleri, çok içimde kalan sincap oyuncakları. Sırf o yüzden Henley'e gidiyormuşum. Bir tane oyuncak, oyuncağım olsun diye.
<laughs>
Peki İngiltere'de okuyacak olsam ben kesinlikle Goldsmith, Roehampton falan ve Londra etrafı, Londra'ya çok yakın olan.
Evet, Goldsmith. Roehampton.
Yurtlar genelde okullar veriyormuş ama ücretli oluyor.
Gla
En uzun Goldsmith'te.
her şeyi gösterdi.
Oraya biraz şeyleri de sorduk işte. İngiltere'de okuldan sonra nasıl kalırız? Hani o iki seneden de sonra nasıl orada işte vize alabiliriz falan. O dedi bir şirket size sponsor olur. Bu işi sadece sizin yapabileceğinizi gösterirse bir İngiliz insan yerine o zaman kalabilirsiniz demiş. Ya da İngiliz pasaportu olan biriyle evlenirmişiz.
And then he said no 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 no.
No, no, no. No, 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 we don't do that.
<laughs>
Kitapçıkları gösterdim. Durham'la konuştuk. Durham neydi? Harry Potter'ın çekildiği yermiş.
Evet. Ve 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 şeyin uh, Asgard.
Hogwarts'mış. Asgard. Endgame'de de bir sahnede Asgard burada çekilmiş. Türkiye bunu öğrenince yerlere düştü. <laughs> No, but like it was that far. Burası oyuncağı alıp da bize vermeyen Henley.
Ya öfkelisin bu tayfa karşı.
Evet. Aa, ve University of Bath. İlk burayla konuştuk.
The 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 Netflix T V series was filmed there in Bath.
Bridgerton, evet, Bridgerton burada çekilmiş.
I found it here. There we go. So cool. Shamrock.
Yes. Limerick Üniversitesi'nden aldım. Şahsen benim en aklıma yatan şey Goldsmith. Ben orada çevirmen, ya orada master yapacaksan çevirme alanında yapmayı düşünüyorum. Çünkü şey oluyormuş. Bir eser seçip ya da bir yazı seçip onu çevirebiliyormuş. Bütün eğitimin o metni çevirmek, nasıl çevireceğini öğrenmek etrafında oluyormuş. Ve ben gerçekten bir editör olarak ya da çevirmen olarak büyük bir yayın evinde çalışmak istiyorum. O yüzden that would be perfect for me. What about you?
That's a hard question. Because I really like the one in Goldsmith.
I think you should speak Turkçe, Türk, Türkçe, Türkçe, Türkçe.
I evet. <laughs> Türkçe. Goldsmith benim de çok aklıma yattı.
Goldsmith çok güzel.
Çok uygun fiyatı da uygun.
Evet evet en ucuzdu galiba. Sorduklarımız arasında en ucuzuydu ki scholarship'ler falan da var.
Tabii canım, bursta da mesela yardımcı oluyorlar ve adam çok arkadaş, insan canlısıydı.
Burslar yani. Gitsek hatırlar bizi tekrar o derece.
Kesin, kesin. Ve dedi gelin sizi gezdireyim dedi.
Yardımsever.
He stole our hearts. Kalbimizi çaldığı için.
Hı hı.
Goldsmith bence. Ama Goldsmith'ten sonra sıralama yapacak olursak bence şey de olabilir. Ee, ikinci sırada Bath. Oh no no no. Bence Durham. İkinci sırada Durham.
Böyle fuarda öğrendiklerimiz bu kadar. Aşağı yukarı herkes aynı şey söylüyor. Değişen tek şey fiyatlardı zaten.
<laughs> Hemen geri açıyoruz.
Merhaba. Evet, içeceğim bittikten sonra okulların kayıt şartlarından hiç bahsetmediğimizi hatırladım. Şimdi okullar G P A notu olarak en az üç bekliyorlar hep. Bazıları üç nokta iki, bazıları üç nokta üç istiyor. Ama kesinlikle üçün üstünde olmanız gerekiyor. Eğer üçün altındaysanız iki yedi falansa referans mektuplarıyla, gönüllülükle falan belki alabiliriz diyorlar. Ama üçün üstü istiyorlar G P A'ni. İngilizce seviyenizi de I E L T S sınavına minimum altı altı buçuk istiyorlar. Tüm kategorilerde. Yani bir İngilizcenizin iyi olması gerekiyor. Bir de G P A'nizin iyi olması gerekiyor.
En az iki tek.
Bir de paranız olması gerekiyor. O zaman bütün okula gidebiliyorsunuz.
<laughs> Bu üçünü birleştirdiğiniz gün.
Bu kadar. Şimdi buradan da kalkıyoruz. Eve gidiyoruz artık. Değil mi?
Evet.
Hadi. Hadi. Türk Alman kafesinden çıktık, artık eve gidiyoruz. Bugün çok güzeldi. Çok dolu doluydu.
Everything and Alman kahvesi. I mean, not only that, but everything.
Aww.
The bar was so good too.
Yes.
Hard to choose. Senin?
I don't know. I think mine was the milkshake. Yeah, or the kumpir.